Yıl sonra aramızda.
Evet.
Fransa'da yaşıyordu biliyorsunuz. Milli Servet birkaç gün önce Everest Yayınları'ndan benim çevirimle çıktı. Onun için bu söyleşide de ben size yardımcı olmaya çalışacağım. Adım Ebru Erbaş. Sedef Ecer'i tabii hepiniz tanıyorsunuz ama yine de kısaca bir hatırlatmam gerekirse hepimizin hafızalarında öncelikle Yeşilçam'ın çocuk yıldızı olarak yer etmiştir herhalde. Burada çok gençler bile, yani benim jenerasyon, benden sonrakilerde bildiğiniz gibi biz TRT'den de televizyonlardan da bir ezberlediğimiz filmlerdeki çocuk yıldız olarak ilk tanıştık kendisi. 3 yaşındayken şehir tiyatrolarında sahneye çıktı ve sonra dediğimiz gibi onlarca, yüzlerce Yeşilçam oyununda ve bir yandan da tiyatroda dramaturjiyle devam etti bugünlere kadar. Galatasaray Lisesi'nde ve Boğaziçi Üniversitesi İngiliz Dili Edebiyatı bölümünde, doğru söyledim.
Bir müddet okuyup kaçtım.
Evet.
<chuckles> Sonra
Ondan sonra da yani 80'li yılların ortalarında sanırım kaçtım diye tabir etti. Fransa'da hem çalışmalarını hem yaşamını orada sürdürüyor. Ben size kendi biyografisinden birkaç parçayı da aktarmak isterim. Bu şehir tiyatrosundayken ve daha sonra pek çok yurt dışında da dünyanın en önde gelen yönetmenleriyle, dramaturglarıyla çalıştığı gibi onun oyunları da pek çok değerli yönetmen tarafından sergilendi. Türkçe ve Fransızca olarak birçok dergi ve gazeteye 500'den fazla makale, radyo ve televizyon metinleri, öyküler, senaryolar ve oyunlar yazdı. Fransızca yazmaya başladığından bu yana metinleri Fransa'da prestijli ödüller ve burslar kazandı. Devlet sahnelerinden hangarlara, ödenekli tiyatrolardan okullara birçok farklı mekanda sergilendi. Tez konusu oldu. Tercüme edilerek Yunanistan, Ermenistan, Polonya, Lüksemburg, Türkiye, Belçika, Amerika Birleşik Devletleri, İran ve Almanya'da sergilendi. Fransız, Alman ve Amerikan basınından övgüler aldı. 2014 yılında Fransa'nın resmi drama yazarları kurulu SNCD'nin asil üyeliğine ve Fransız Kültür Bakanlığı tarafından CNL Tiyatro Yayınları Devlet Yardımı Heyeti'ne atandı. Yazar 2014 yılında Fransa'nın UNESCO destekli Yaratıcı Kadınlar Sözlüğü'ne girdi. 2018'de Frankofon Kadın Yazarlar Parlamentosu'nun kurucu üyeleri arasında yer aldı. Bu topluluğun bugün 5 kıtadan 170 yazar üyesi var.
8 yıldır saplantılı bir şekilde çocukluğunun Yeşilçam'ını anlatan total bir proje üzerinde çalışıyor ki bugün tartışacağımız kitap onun en temel unsurlarından biri. Fransızların Ulusal Kültür Radyo Kanalı Fransız Kültür için yazdığı bir podcast, bir performans ve romanı Milli Servet'in ardından iki büyük tiyatroda Live Magazine kapsamında kısa bir performansla sahneye çıkmaya devam ediyor. Ki bu performansı bize yarın İstanbul'da Fransız Kültür Merkezi'nde de özür dilerim.
O da başka. <laughs>
Ama yine bu total projenin parçası olan bir başka performansı diyelim sergileyecek bize.
Onun bir parçası.
Yine bu hikayeyi anlatan bir tanıklık kitabı üzerinde çalışmaya devam ediyor ve bu tanıklığın uyarlaması olan bir oyunla iki büyük festivale konuk olmaya hazırlanıyor. Versailles'da Moi Molière ve Avignon festivallerine. Çocukluğuyla hesabını kapattıktan sonra kendi deyimiyle Birinci Dünya Savaşı üzerinde çalışmaya başlayacak. Ve bu proje kapsamında bir burs kazanarak 2023 yılında 3 ay Yeni Zelanda'da kaldı ve burada Anzak Ordusu ve Gelibolu hikayeleri araştırdı ve şimdi de aramızda. İstersen o total proje dediğimiz yerden başlayalım. Bu kitabın da hem çıkışını ve hikayesini herhalde oradan alabiliriz.
Olur ama şimdi kendi öncelikle iyi akşamlar. Çok teşekkür ediyorum Enstitü Kültürel'e, bu güzel kitap evine burada olmaktan çok mutluyum. Fakat şu anda diyordum ki keşke ben de Ebru'nun biyografisini hazırlamış olsaydım. Çünkü Ebru da çok önemli bir çevirmen.
Estağfurullah.
Her çevirisiyle ödüller alan ve birlikte çalışmamız da çok heyecanlıydı.
Estağfurullah.
Onu sonra konuşuruz belki.
Konuşuruz bir yerde.
Peki, ben soruna döneyim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Evet, bu bir total proje gerçekten çünkü burada çok fazla tanıdık var. Herkes de biliyor benim çocukluk hikayemi. 2016 yılında işte hepimizin malumu olan Türkiye'nin transformasyonu başladıktan sonra sanki çocukluğuma dönmenin böyle bir ihtiyacını hissettim çok güçlü bir şekilde. Ve de işte o çocuk yıldızlık dönemini biraz böyle kafamda kilitlemişim. Herhalde insan ergenlikte biraz utanıyor tabii o melodramların bir parçası olmuş olmaktan dolayı. Çünkü dalga geçilen bir sinemaydı. Şimdiki gibi böyle büyük bir nostalji ve sevgiyle hatırlanan bir sinema değildi o dönemde. Ardından Fransa'ya gitmiş olmamla tamamen Tamamen hafızamdan çıkartmış olduğum hikayelerdi onlar. Sadece evde böyle bir şey var, sandık var. O sandığın içinde işte bir takım hayran mektupları, fotoğraflar, afişler ki o afişleri de artık kağıtlar bozulduğu için hiç açmadığım afişler, yani böyle yere falan yaymak lazım onları. Bir de böyle kimin yapıştırdığını da bilmiyorum. Annem mi babam mı, böyle bir takım gazete kupürlerinin yapıştırılmış olduğu bir böyle siyah bir klasör. 40 yılda bir, 5-10 yılda bir açıp baktığım bir klasör. Bunun dışında da pek bir hatıram yoktu. <coughs> Büyük ihtimalle de silmişim. Burada şu anda psikiyatri uzmanı sevgili yeğenim var. Herhalde biliyordur neden bazı şeylerin silindiğini. Bir de bir yerden sonra sildiğim gibi bir de yanlış hatırlamaya başladığımı fark ettim onları. Çünkü zaten insan galiba anıları anılarının anıları oluyor. Yani anneniz size işte 4 yaşındayken o gün ayağını kırdın, üstünde kırmızı elbise vardı diyor. Sonra bir bakıyorsunuz elbisede o aslında sarı bir elbiseymiş. Yani sonuçta ama siz onu kırmızı olarak hatırlıyorsunuz. Anneniz onu size öyle dediği için. Bunu niye söyledim? Çünkü 2016 yaşında bu filmleri seyretmeye karar verdim. İlk defa. Çünkü burada Fransa'da yaşadığım için bir de burada sürekli kanallarda döndüğünün de farkında değilim. Ve sanıyorum yeğenim söyledi bana, onların hepsi dijitalize oldu, adını tape et Google'dan bak dedi. Ve birdenbire ben, bir de bizim yaşımızdaki insanların fazla öyle fotoğrafları, filmleri olmadığı için son derece istisnai bir şey çocukluğunu bu kadar benim yaşımda bir insanın kilometrelerce filmde izleyebilmesi ve birdenbire hafızamda kendi çocukluk hatıralarım olarak zannettiğim şeylerin aslında oynadığım filmler olduğunun farkına vardım. Mesela annem ve babamla yaşadığımdan emin olduğum bir sahnenin bir filmin parçası olduğunu ve işte ne bileyim işte Uğur Güçlü ve Zeynep, ay neydi? Zeynep Aksu ile oynamışım mesela. O sahneyi ben annem ve babamla yaşadığımı zannediyorum. Bir kırmızı elbiseyi görüyorum. Mesela o kırmızı elbisenin gerçekten bana ait olduğunu hatırlıyorum. Yani kafamda gerçekten kendimi sahte anılarla inşa etmiş olduğumu farkına vardım. Dolayısıyla da bunu biraz kurcalamaya başladıktan <laughs> sonra da iyice saplantılı bir şekilde bu konuya girmeye başladım ve İlk önce bir radyo podcast ile başlamamın sebebi de sinema tabii imgeye dayalı, imaja dayalı bir şey. Halbuki radyo dinleyicinin tamamen kendi dünyasını kurabildiği bir mecra. O yüzden ilk önce radyo ile başladım. Fransızların çok önemli bir, en önemli kültür kanalları, hani BBC gibi Fransız kültürde başladı bu. Ve orada işte bir takım röportajlar yaparak ve Yeşilçam filmlerinden ses bantları monte ederek böyle güzel bir miksaj yaptık. Buyurunuz efendim. Buyurunuz. Girebilirsiniz.
Gelemiyorum, sadece geçiyorum.
<laughs> Peki.
<laughs> Yani kusura
Ve de o sırada işte mesela Suzan Avcı gibi, benim süt annem mesela Suzan Avcı, işte Yeşilçam'ın skandal kadını, işte ya bir sürü insanla böyle eski teknisyenler, eski yönetmenler böyle bir sohbete girmeye başladım. Ve oradan da tabii ki benim annemi oynamış olan, belki birazdan küçük bir montajımız var, onu gösteririz. Yani küçük değil, bayağı uzun bir montaj ama orada da göreceksiniz. Hani Hülya Koçyiğit, Türkan Şoray, Filiz Akın hepsi annelerim olmuş o şahane divaların. Bir anda onları da bir anne olarak algılamış olduğumu düşündüm.
Evet.
Dolayısıyla da bu kitabı yazarken ilk çıkış noktam oydu. Bir de Türkiye'den şahsi nedenlerle uzak kaldığım için, kişisel nedenlerle ve annemin yaşı ilerlediği için ve annemle bir daha görüşemezsem nasıl olur diye hayal gücüm çalışmaya başladığında böyle bir hikaye kurguladım. Yeşilçam'ın büyük bir divası kızına işte ben hastayım gel diyor. Kızın gelememesinden tamamen buradan çıktı olay. Tamamen bir kurgu hikaye, bir divanın kızı olsaydı nasıl olurdu diye.
Evet.
Ki anneme de bu soruyu sormuştum. Kızının başka kadınlara anne demesi seni kıskandırmıyor muydu ben film setlerinde film çevirirken diye.
Hı.
Yani tamamen oradan çıktı. Hatta karakterin doğum tarihi de annemin doğum tarihi 1934. Onun ikinci bir sebebi de var tabii, kadınların oy hakkı almış olduğu tarih olması.
Evet. O, aynen.
Evet.
Çünkü gerçekten böyle en az 3 katmanlı bir anlatı var. Yani bu dediğin hani anne kız hikayesi temel hani psikodinamiği kuruyor aslında kitapta ama o 70'lerin 80'lerden bugüne bu Yeşilçam'ın ve bütün sinema, tiyatro, kültür sanat ortamının Türkiye'de aslında kendince çok renkli bir panoraması ve tarihi bir yandan akıyor kitap boyunca. Bir yandan da aslında bu yakın siyasal tarihimize dair de çok özgün bir bakış getiren tarafı var kitabın. Ama o temel anne kız hikayesini aslında bir girişte, pasajda çok güzel böyle bir epilogla veriyorsun. Ondan bize bir pasaj belki okumak ister misin?
Olur, olur. O biraz aslında şeydi bir de.
O giriş aslında katılımcılara da bence kitabın böyle bir sinopsisini veren bir ve çok da benim etkileyici bulduğum bir pasaj.
Ya o prolog aslında biz Fransız yayıncıyla çok düşündük. Onu kaldırsak mı diye. Çünkü sanki böyle o hani bir heykelin kaidesi olur ya, benim için öyle bir şeydi. Fakat sonradan da düşündüm.
O kadar çok büyük yazar annesini anlattı ki baştan hani onlar kadar iyi yazamayabilirim gibi hani bahane üretme gibi bir şey mi dedik ya.
Hı hı. Aslında hiç o hissi almadım ben oradan ama çok güzel bir kurgu becerisi gördüm yani.
Öyle mi? <laughs> Çok teşekkür ederim.
Bence çok güzel bir giriş bir kitap için.
Prolog, ön değiş diye çevirdin prologu. Evet.
Evet, naçizane.
Estağfurullah. Şimdi tabii çok tuhaf benim için Fransızca yazdığım bir şeyi kendi kelimelerimle değil Türkçe'ye dönüşünde Ebru'nun kelimeleriyle okumak. Esra Zaman şehir tiyatrosunda sahnelemeye hazırlandığı kendi cenaze töreni için benden bir anma yazısı istediğinde ilk başta öfkelendim ve anında reddettim. Ama bu fikir çaktırmadan ufak ufak aklımın bir köşesinde yer etti. Hatta birkaç gün geçtiğinde beni korkutmakla birlikte hoşuma bile gitmeye başladı. Korkumun sebebi basitti. Esra Zaman benim annem ve o Türk sinemasının en büyük yıldızı. Sonra 2016 yılının bir sabahı Türkiye'yi sarsan darbenin üzerinden birkaç hafta geçmişken yazmaya başlayıverdim. Ondan sonra da kendimi durduramadım. Evlat olarak suçluluk duygusu üzerine yazmanın dehşetini aşabildiğimden değil, hayır, o sersemletici duygu olduğu yerde duruyor, hatta gittikçe güçleniyordu. Ama iş işten geçmişti artık, başka şey düşünemez olmuştum. Bir yandan da annelerinden yana dertleriyle boğuşmayı göze almış olan Baudelaire, Woolf, Colette, Gary, Cohen, Cocteau, Sartre, Duras, Gide, Camus, Morrison, Ernaux gibi yazarlarla asla boy ölçüşemeyeceğimi gayet iyi biliyor. Ama yazdıkça annemin yaşamının ne kadar büyüleyici, bizim kaderimizin de nedenle sıra dışı olduğunu keşfediyordum. Artık tek yapmam gereken anlatmaktı. Daha ilk sözlerden meselenin özüne dalmak, anlatıya, olgulara. Dedim ki kendi kendime, işin rengini hemen belli etmeli. Bir antik tragedyada daha ilk sahnede kaçınılmaz laneti ilan eden korobaşı gibi. Dolayısıyla kaderimizi alt üst eden 3 darbeyle başlamaya karar verdim. Ondan sonra da şey diye gidiyor işte, birinci darbe 27 Mayıs 1960, 26 yaşındasın. Buradan itibaren annesine sen diye konuşuyor.
Evet.
26 yaşındasın, henüz beyaz perdenin kraliçesi değilsin ama daha şimdiden Türk sinemasının Claudia Cardinale olduğunu fısıldanıyor. Bir gazeteci bulmuştu bu tabiri, seni sinir etti ama tuttu. Burada durayım istersen. Mesela beyaz perdenin kraliçesi demeye karar verdik.
Teşekkür ederim. Evet.
Çünkü sultanı deseydik Türkan Şoray gelecekti akla.
Evet.
Yani çevirirken bir de böyle diyaloglarımız oldu Ebru'yla.
Evet. Bari oradan devam edelim. Peki neden Fransızca yazdın? Yani hem bu kadar Türkiye'ye dair bir hikaye. Çeviri de senin için, benim için de tabii ki çok özel bir macera oldu. Ben hani bir Türkçe'ye çevirmen için hani o dili, hedef dili bilen bir yazarla çalışmak Hani çok olası bir şey değil. Ama öncelikle sen yok, hiç değil, ona da gireriz de.
Bir de sıkıcı bir şey şurada bir sürekli şey. <laughs>
Öncelikle sen neden Fransızca yazdın?
Ya benim artık yazı dilim son 15 yıldır falan Fransızca oldu. Yani Türkçe yazdığım bir makale falan istendiğinde Türkçe yazdığım şeyler oluyor ama onlar küçük yazılar diyorum ben ona. Esas ana yazılarımı, yani fiksiyon, kurmaca yazılarımı Türkçe yazıyorum, Fransızca yazıyorum artık. Bir de Fransızca tabii ki bir mesafe koyuyor araya. Yani bir akıl koyuyor, bir ekran koyuyor.
Hı.
Eğer hani onu Türkçe yazarsam çok daha duygusal bir dille yazacağımdan eminim. Hatta bunun çevirisi de ilk hani Türkçe'ye çevirir miydim diye düşündüğümde de çevirmezdim. Çünkü yeniden yazmaya meyilli olurdum. Mesela benim tiyatro oyunlarımda her zaman İzzettin'le çevirmişizdir.
Hı.
Çünkü eğer hani ben bir oyunu Türkçe'ye çevirmeye karar verirsem oyundaki karakterleri başka bir yere götürebilirim sonuçta. Çünkü benim malzemem de Türkiye her zaman.
Hı hı.
Ve Fransız okura ya da Fransız seyirciye yazarken Fransızca yazdığım için beynim başka türlü strüktüre ediyor bütün o hikayeyi.
Hı hı. Peki senin için nasıl bir macera oldu? Yani senin ana diline başka biri tarafından <laughs> çevrilmesi kitabı. Demin hani değindin ya benim sözcüklerim değil diyerek.
Evet.
Onu sen nasıl yaşadın?
Valla çok güzel yaşadığımı biliyorsun. Çünkü konuştuk.
Ya,
Bir kere öncelikle çok uzun bir şekilde romanın döneminden bahsettik ve
hı hı.
çok özel bir şey o sanat dünyası, o dönemdeki sanat dünyası.
Hı hı.
Benim küçükken, ardından da ergenken yaşadığım ve hep içinde büyüdüğüm bir dünya ve o dönemin dilini bulmak lazımdı ve o İstanbulluluğun dilini bulmak lazımdı.
Evet, evet,
Hatta biraz böyle modası geçmiş kelimeler bulmak lazımdı ve onları zaten benim yapmam biraz da mümkün değildi.
evet,
38 yıldır Fransa'da yaşayan bir yazar olarak sonuçta o dilin içinde yaşamayınca onlar böyle birden gelmiyor.
evet.
Hatta biraz bileşik kaplar gibi, yani Türkiye'ye geldiğimden beri 3 gündür bazı şeylerin Türkçesi geliyor aklıma, Fransızcasını düşünüyorum. O gerçekten hani bileşik kaplar gibi bir şey, bir yerden kaybettim ya da belki yaşlanıyorum, beynin sinapsları azalıyor ama <laughs>
Onu da <clears throat> estağfurullah. Yok öyle yani o bir devre böyle ikisi birinden bir arada olmuyor.
bir arada olmuyor.
Evet.
Evet, o yüzden çok birkaç yerde senden bir iki değişiklik rica ettim. Onları da işte üzerinde konuştuk.
Evet,
Bir de benim için tabii tiyatrodan geldiğim için büyük ihtimalle ben yüksek sesle okuyarak yazan bir yazarım.
evet, evet.
Bazı yerde böyle hani Bir ayak eksik gibi geliyordu cümlede. O zaman konuşuyorduk aramızda, müzikaliteyi bulmaya çalışıyorduk.
Evet. Evet, evet, evet. Yani dediğim gibi benim için de çok özel bir deneyim. Ve şu açıdan da özel. Biliyorsunuz yayıncılıkta genellikle aslında yayın evlerinin editörleri seçer çevrilecek, yayınlanacak kitapları ve onunla ilgili olarak da tabii Fransız yayıncıdan öncelikle bir telif haklarının, Türkiye'de yayın haklarının yayın evi tarafından satın alınması gerekir kitabın. Sonra o editörler dönüp kendince çevirmen adaylarına kitabı teklif ederler. Biz de beğenirsek kabul ederiz, etmeyiz. Bu şekilde yürür aslında iş ilişkisi. Yani çok nadirdir ki hani çevirmenden bir teklif gelsin yayın evine. Zaten çoğunlukla çağdaş eserleri sürekli yayın evi tarıyordur. Yani bizim onlardan daha fazla böyle bir şeye erişmemiz filan. Ama bu sefer öyle oldu ve benim için de bu hayatımda bir ilkti. Bizim yine ortak arkadaşımız Fransa'da yaşayan yazar Mahir Güven, benim bir önceki kitabını çevirdiğim, bana çok heyecanla gönderdi kitabın PDF'ini ilk çıkar çıkmaz Fransa'da. Şahane bir kitap çıktı Ebru, hemen bunun filan. Ve ben elime aldım. 3 gün gerçekten uyuyamadım, uykusuzca okudum yani. Bırakamıyordum kitabı, ondan uyuyamıyordum. 2-3 saat böyle uyuyup hemen devam ederek böyle bir kaptırarak okudum.
<laughs> Sonra ben çok güzel bir mail aldım <laughs> Ebru'dan.
Ve hemen, evet, yani hem Sedef'e hem de burada benim çalıştığım editörlere filan ben kitabı teklif etmiş oldum. Bir böyle bir boyutu o dediği mesela o, çünkü şey de var. Hani gerçekten edebi açıdan bence çok değerli bir eser olmanın yanı sıra hani o dediği o yılların filan tiyatro çevrelerine vesaire, benim de hasbelkader kişisel tarihimden bir aşinalığım var. Benim ailem de tiyatrocuydu filan. Hani benim de bir şekilde içinde büyüdüğüm çocukluk atmosferi aslında anlatılıyor. O yüzden de ben özellikle çevirmek istedim. Çünkü hani o dili, o insanları vesaireyi, o tabirleri hani ben belki daha biraz aşina olabilirim diye düşünerek.
Tabii ki. Bir de sadakat meselesi var.
Sonrasında
Yani insan kendi kitabını ya da kendi oyununu çevirdiğinde sadık kalmak mecburiyetinde değil. O yüzden hani kalemin nereye götürürse başka bir yere gidebilir.
evet,
Başka bir kitap olurdu o zaman.
evet.
Ama çevirmenin bir sadakat görevi var sonuçta, misyonu var.
Tabii, tabii biz en azından yazını çeviriyoruz.
Evet.
Bir de şöyle de bir boyutu var tabii çevirinin teknik olarak. Şimdi tabii ki hem biz bu dönemin dilini yakalamaya çalıştık. Özellikle de diyaloglarda vesaire. Ama bir yandan da her çeviri aslında çevrildiği tarihin Türkçesini ya da hedef dilini bir şekilde yansıtır. Yani ne bileyim, biz 17. yüzyıldan Molière oyunu da çeviriyoruz da 17. yüzyıl Türkçesine çevirmiyoruz.
Tabii.
Bugünkü Türkçe'ye çeviriyoruz. Dolayısıyla hani o noktada mesela Sedef'e de yeni tanıştığı bir takım böyle günümüzün Türkçesinin tabirleri filan da girdi kitaba. Onlarla ilgili de böyle aslında bir iki aramızda paslaşmalar olmuştu. Sedef
Evet.
dediği gibi 38 yıldır yaşayan dilin de biraz dışında oldu ama sen 3 günde herhalde o şeyi, açığı hemen kapattın, bir güncellemişsindir hemen versiyonu yani.
Yani. <laughs>
Dolayısıyla böyle bir şekilde artık sizlerin takdirlerini sunmuş bulunuyoruz. Yani Fransa'da nasıl bir karşılandı diye sana soracağım ama oradan şu aslında buradaki kadın hikayesi boyutuna bir değinerek Fransa'daki karşılanmasına geçelim isterim. Çünkü çok güçlü kadınların hikayesi açıkçası kitap, göreceksiniz. <clears throat> Ve Türkiye'nin hani en seküler, en çağdaş kadınlarının hikayesi. Şunu demek istiyorum, yani esasen şu anda Batılı Avrupalı kültür sanat alıcılarının, jürilerinin, oradaki kamuoyunun dünyanın bu taraflarına bize dair beklediği bazı böyle farklı hikayeler, temalar vesaireler var esasen. Hani bizden o aynı onların kadınları gibi kadınların hikayelerini beklemiyorlar da hani
Yani bir mağdur doğulu kadın hikayesi bekleme durumu var yani, evet.
yani evet.